Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere size tuğla kitaplarıma önermeye geldim. Benim çok sevdiğim, gerçekten şu an <laughs> bakıyorum yanımdalar hemen. Çok akıcı, okumasını çok sevdiğim, yaklaşık yani böyle 8 günde falan okuyabildiğim kitapları, çok kalın olmalarına rağmen 8 günde bitirebildiğim kitapları size önermeye geldim. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk kitabım Oğuz Atay Tutunamayanlar. Şöyle göstereyim. Bu kitabım bana hediye geldi arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kişi tarafından bana hediye geldi. O kendini biliyor. <laughs> Hediye gelen kitaplar benim için her zaman yeri daha önemli, değerli oluyor. O kişiyle böyle konuşuyorduk sürekli, sohbet muhabbet ediyorduk. Ya şu Tutunamayanlar kitabını bir okuyamadım. Ha ilk Oğuz Atay'ın kitabını işte Tutunamayanlarla başlamak istiyorum falan diyordum. Ve bir gün bana böyle hediye almış. Hiç haberim yoktu bu arada. Çok mutlu olmuştum. Çok güzel bir duygu <laughs> bence. Ben Dostoyevski'de Suç ve Ceza ile başladığım için Oğuz Atay'larda Tutunamayanlar romanına başlamak için hiç korkmadım arkadaşlar. Direkt Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabıyla başladım. İyi ki de başlamışım, iyi ki de okumuşum dedim. Çok güzeldi çünkü çok akıcıydı. Ben bir kere bile yarım bırakmayı düşünmedim Oğuz Atay'ın bu kitabını. Yarım bırakmak istedim. Hatta kitabı bıraktığında, yemek yemeye gittiğinde ya da başka bir şeyle uğraşmak zorunda kaldığında, mecbur kitabı bırakmak zorunda kaldığında kitabı çok merak ettim açıkçası. Çok güzeldi. Şimdi Oğuz Atay maalesef ki genç yaşta kaybettiğimiz yazarlardan bir tanesi arkadaşlar. Oğuz Atay bu kitabını yayımlatmaya birkaç farklı yayın evine gittiği zaman yayın evleri Oğuz Atay'ın bu kitabını kabul etmiyor, reddediyorlar. Ya arkadaşım sen böyle ne yazmışsın? Hani bu kitabı kimse anlayamaz, dili çok ağır, dili çok zor falan diyorlar ve kabul etmiyorlar. Tabii ki de bu Oğuz Atay için çok zor, çok üzücü bir durum. Ama daha sonra tabii ki de yayımlanıyor bir şekilde. Bizim günümüze kadar geliyor. Şu an biz bu kitabı okuduk, okuyoruz, yarım bırakıyoruz belki ama sonuçta bu kitap yayımlanmış, elimizde tutabiliyoruz. <laughs> Kapağı falan çok güzel. Benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Şimdi arkadaşlar bu Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabının zaten başrolde olması, bir ara böyle üst seviyelerde olmasının sebebi Olrik. Herkes bu Olrik kim, Olrik kim, Olrik kim diyordu ve ben de öyle. Ben daha çok bu Oğuz Atay Tutunamayanları böyle tutunamayanların konuşulmasına değil de Olrik'le. Olrik kim diyordum ya. Zaten bu kitabın başında da arkadaşlar hemen birinci bölümde de Olrik'le ilgili bir şeyler söylüyor. O zamanlar daha Olrik yoktu. O zamanlar henüz Olrik yoktu. Daha sayfanın, kitabın ilk başında bile Olrik'ten bahsediyor. Yani merak etmemek elde değil. Ben Olrik'i merak etmedim diyemeyen yoktur. Ay demeyen yoktur herhalde. <laughs> Konuşamadım yine ama olsun. Dediğim gibi çok güzeldi. İletişim Yayınları. Başka kapağı var mı Oğuz Atay Tutunamayanlar bilmiyorum. Ben sadece bu kapağını gördüm. Farklı bir kapağı varsa da daha güzelse açıkçası hiç görmedim. Hep ben bu kapakla gördüm. Bu kapağı bile bence çok güzel. Şimdi burada Turgut ve Selim var arkadaşlar. Çok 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 yakın arkadaşlar. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Birbirlerini çok seviyorlar ve bir gün Selim ortadan kayboluyor. Ve Turgut deliler gibi Selim'i aramaya başlıyor. Gece yatamıyor, sabah kalkmıyor, hani yemiyor, içmiyor, iştahı yok. Her şeyden kesiliyor yani. Turgut evli bu arada. Eşi de diyor ki bak haklısın işte hani arkadaşım birden böyle pattan kayboldu. Merak etmen çok normal zaten ben seni destekliyorum ama gel ye iç otur hani kendine zarar vereceksin, hastalanacaksın, korkuyorum diyor.
Ama hani Turgut arkadaşını o kadar çok seviyor, o kadar çok merak ediyor ki böyle panik atak falan geçiriyor arkadaşlar, o derece yani. Daha sonra Selim'in farklı farklı arkadaşlarını buluyor ve hep Selim'le ilgili haberler almak istiyor. Yani Selim nerede? Selim en son ne haldeydi? Neden böyle pattan ortadan kayboldu? Selim'in başına bir şey geliyor arkadaşlar. Onu kitabı okudukça içinde anlıyoruz. Onu söylemeyeceğim spoiler olmasın diye. Kendiniz okuyup bulmanızı istiyorum. Onu söylemeyeceğim. <laughs> Çünkü ben kendim okuyarak buldum. Yani başka kimseye falan bakmadım açıkçası. Sizin de bakmanızı tavsiye etmiyorum. Ben spoiler vermedim zaten. Ben bu kitapta sevdiğim şey, yarım bırakmamamın sebebi arkadaşlar, ben bu kitapta çok güzel dostluk, arkadaşlık, birlik, beraberlik gördüm gerçekten. Ve yazarımız aslında bizi zaman zaman güldürüyor, zaman zaman hüzünlendiriyor, zaman zaman böyle ağlayacakmışsınız gibi oluyor. Bu kitap bir Olrik kimdir? Hangi sayfada çıkıyor? Yani Google'a sorun, en çok işte tutunamayan Olrik kim? Olrik hangi sayfada çıkıyor? İşte Selim'e ne oldu? Selim nerede? Bu tarz aramalarla dolu açıkçası. O yüzden bu kitap dediğim gibi bir Olrik kimdir diye okunabilir. Bırakılmaz yani. İki, alıntıları için okunur. Çok güzel alıntılar vardı içinde. Ben de size şimdi birkaç tanesini okuyacağım. Toplamda 724 sayfa. Ama lütfen sayfa sayısına vesaire aldanmadan elinize alın okuyun arkadaşlar. Kendinize güvenin yani. Ben okuyabilirsem sen de okuyabilirsiniz. Benim sizden bir farkım yok açıkçası. Bence okuyabilirsiniz. Şimdi birkaç tane alıntı okuyacağım. İnsanlar kendi söyledikleriyle ilgilidir çoğu zaman. Dil yaşayışımızın aynasıdır. Çok güzel alıntılar vardı. Şöyle biraz orta sayfalara doğru gelirsek. Mesela bir tane alıntının yanına kalp koymuşum. Demek ki çok beğenmişim. Bana kitap kurdu, boş hayaller kumkuması, hayatın cılız gölgesi gibi sıfatlar yakıştırılabilir. Şövalye romanları okuya okuya kendini şövalye sanan Don Quixote'a benzetebilirsiniz beni. Yalnız onunla bir fark var aramda. Ben kendimi Don Quixote sanıyorum. Kitaplarla ve onların yazarlarıyla birlikte yaşıyorum. Evet, bu kitapta arkadaşlar Turgut sürekli kitap okumayı çok sevdiğini ve Selim'in odasına gidiyor. Bir gün annesinden izin alıyor. Selim'in evine gidiyor, odasına giriyor. Selim'in evi böyle kütüphane gibi. Duvarları full böyle kitaplarla dolu. Çok beğeniyor, çok şey yapıyor yani aşırı güzel diyor. Ve Selim'in kitaplarını da okuyor aralarından birkaç tanesini. Çok merak ediyor, çok beğeniyor çünkü. Ve bu kitapta birkaç tane böyle yazardan falan da bahsediyordu. Hep böyle kitaplar, yazarlar falan da görebiliyoruz. O da benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Bat dünya bat ya da aklımı başımdan alın da Olrik'le birlikte mısır satalım cami avlularında. Evet, Olrik gelmiş mesela. Birkaç önce sayfasına gelmiş demek ki Olrik'ten bahsediyor. Bir insan hayalleriyle nereye kadar yaşayabilir? Daha sonra bakıyorum. Sen bir cümle söyle, ben ondan neler çıkarırım, şaşarsın. Sevmek zor geliyor, alışmamışım, yoruluyorum. Hayal sevdiğimi düşünemiyorum. Bazen atlıyorum, boşluklar oluyor.
Seni tanımadan önce ağaçların çiçek açtığı ve yaprak döktüğü mevsimleri hep kaçırırdım. Çok güzel alıntılar vardı. Boyuna kendimi sıkıyorum bir limon gibi. Sonunda beni çöp sepetine atacaksınız. <laughs> Mesela bu alıntıya gülmüştüm. Gerçekten hoştu. Dediğim gibi Oğuz Atay'ın mizahı, komikliği, dili bu kitapta çok ağır, çok fazla var. Siz kurduğum hayallerden de güzelsiniz. Bütün hayallerim soluklaştı sizin yanınızda. Birkaç tane daha okuyup diğer kitaplarıma geçeceğim arkadaşlar. Ay bir dakika. Şurada bir alıntı vardı. Neredeydi? Heh. Gençlik gitmeden saçlar insanı bırakıyor diye düşünüyordum. Bana yaşamasını öğretmediler. Yaşanırken öğreneceğini öğretmediler. Çok güzel değil mi? Bir tane uzun alıntı okuyacağım. Diğer kitaplarıma geçeceğim. Tolstoy, düşündüklerinizi yazmaya değer bulmuyorsanız yazmayın diyor. Siz öyle bulamazsınız. Gerçekten yazmaya değmezmiş. Tolstoy'a karşıyım, yazıyorum. Bu ancak beni ilgilendirir. Bu beni ilgilendirir ancak. Hepsini birden dinledik zamanda ve hiçbirine yaranamadık. Eksik olsunlar artık. Evet, burada birkaç tane böyle yazara, Tolstoy'a vesaire böyle sitemlerini falan bildiriyor. Çok güzeldi, çok keyifliydi bence. Kaç günde okuduğumu tam bilmiyorum ama böyle bir hafta, 1,5 haftada falan bitirdim. Aman aman sıkılmadım arkadaşlar. Gerçekten sıkılmadım. Sadece ben bu tarz kitaplarda acele etmiyorum. Yavaş yavaş sindire sindire okuyorum. O yüzden çok keyifliydi. Kesinlikle öneriyorum. Okumanızı gerçekten canı gönülden isterim. Okuyanlar var mı ya da sepetinde listesi olanlar varsa benim aşağıda yorumlarda buluşabilirsiniz. Bir diğer kitabımız, en kalın kitabım bu. Asıl tuğla bence bu kitap. Karamazov Kardeşler, 1024 sayfa. Evet, şöyle bir göstereyim. <laughs> Ben bu kitabı Şubat ayında okumuştum. Arkadaşlar şöyle alıntılarını da göstereyim. Ay çok mu yukarı kaldırıyorum? Kusura bakmayın. Böyle iyidir herhalde. <laughs> Arka kameradan çektiğim için göremiyorum kendimi. Evet, tabii ki de Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından ve tabii ki de yazarımız Dostoyevski. Dostoyevski'ye aşığım. Çok güzel kitapları. Dostoyevski'nin şu anda en kalın kitaplarından Karamazov Kardeşler ve Suç ve Ceza'yı okudum. Diğer kitaplarını da okumayı çok istiyorum. Bin kaç sayfa? 24 dedim ama ben doğru mu acaba? Evet, 1024 sayfaymış arkadaşlar. Şimdi burada baba ve oğulları var arkadaşlar, tamam mı? Baba asla bir baba gibi değil, yani baba gibi değil demek de doğru olmaz. Öyle demeyeyim de. Yani beni burada bir alıntı çok etkilemiş. Hani diyordu ki baba nedir? Baba nasıl olunur? Bir baba hani nasıl baba olduğunu kanıtlayabilir? Baba nedir yani? Çocuklar, erkek çocuklar sürekli bunu araştırıyorlar. Biz hani hangi bir kişiye, hangi bir erkeğe baba diyebiliriz? Babanın amacı nedir? Hep kendilerine bu soruları soruyorlar. Ve bir tane bir alıntı vardı. Bir evlat neden babasını öldürmek ister? Bu alıntı beni gerçekten çok derinden etkilemişti yani. Burada baba var. Baba çok sarhoş.
Anneleri çocuklar doğduktan sonra ölüyorlar arkadaşlar. Baba sürekli çocuklara şiddet uyguluyor. Asla bir sevgi, şefkat yok. Hani bir kere bile babam dediğim adam, o kişi saçımızı okşamadı. Hiçbir kardeşimizin, hiçbirimizin saçını okşamadı diyor. Gerçekten çok acı verici bir şey. Sürekli kumar oynamış. Hani Dostoyevski burada kendini o kumarbazdakiyle kendini ilişkilendirmiş. Burada sürekli bir kumarbaz, içkici, sarhoş, kötü bir baba var yani. Ve çocuklar da bundan şikayetçi arkadaşlar. Asıl konumuz bu. Kardeşler işte birbirlerine destek olmaya çalışıyorlar ama onlar da babadan bir sevgi göremedikleri için sevgi nedir, şefkat nedir, işte kardeş arasındaki bağ nedir, aile nedir? Bir kere en başta hani bizim bir ailemiz yok diyorlar ve sürekli kitapta bunu anlatıyorlar. Biraz içinizi karartabilir bu kitap. Ama ne bileyim ben böyle insanların iç karartması, mesela Huzursuzluk kitabını çok severek okuduğumu söylemiştim. Huzursuzluğun kitabını çok severek okuduğumu söylemiştim. Ben böyle insanların dertlerini falan dinlemeyi, onların dertlerine derman olmayı ya da ortak olmayı falan çok seviyorum gerçekten. Öyle. Kesinlikle bu kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Burada da birkaç tane alıntı okuyayım hemen. Zaten Karamazovluk şöylece özetlenebilir. Şehvetli, kâr düşkünü ve akıldan sakat insanlar. Çok güzel, çok fazla alıntılar vardı. Görüyorsunuz zaten post demişim. Hayatta hayal gibi geçer gider. Gerçekten yararlı sevgi hayal sevgisinden çok acımasız ve korkunçtur. Biraz da şöyle ortalardan alıntı okuyayım. Oysa sürekli denetleme ve gözetlemeyle hangi aşk yürütülebilir? Sarhoşum, zaten sarhoşum, senden sarhoşum, bir de şaraptan sarhoş olayım. Hayır baylar, ölüm bile şerefli olmalı. Aşkım uğruna, aşkınla seninle mahvettiğim için beni bağışla. Pabucun kötülüğünden ayakta duramadığını sanmış, oysa gücü yok. Gerçekle yaşamaktansa hayal kurmalı, hayal içinizi açar, gerçek hayat sıkıcıdır. Bir Rus atasözünün dediği gibi bir akıl iyidir ama yanına bir akıl daha misafir gelirse çok daha iyi olur. Çünkü bir yerinde iki akıl eder. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Akıl akıldan üstündür atasözlerinde bu kitapta görebiliyoruz. Çok yararlı, faydalı bir kitap. Tabii ki de Dostoyevski'nin okumaya hadi bu kitapla başlayın demeyeceğim arkadaşlar. Zaten hani sayfa sayısı çok fazla olduğu için sıkılabilirsiniz. Birazcık dili ağır gelebilir. Yani bana gelmedi ama size gelebilir. Ama yine de kesinlikle eğer biraz böyle kalın kitaplar okuduysanız, kalın kitap ve klasikleri okumayı seviyorsanız ve Karamazov kardeşlerden korkuyorsanız korkmayın. Bir altyapınız, bir temeliniz varsa okuyabilirsiniz. Temeliniz yoksa da başlayabilirsiniz. Yani bilmiyorum ben hani direkt işte temeliniz yoksa asla başlamayın bu kitaba diyemem. Bu kişiden kişiye, tamamen kişiden kişiye değişir. Ama okuyun yani kesin bu kitabı bugün değil yarın değil ama bir gün <laughs> muhakkak okuyun arkadaşlar. Bu kitaba da yine ben 10'da 10 vermiştim. Bu kitabın ben ortalarına bir yerine böyle çok heyecanlı bir olay oluyordu. O olayı kaçırmamak için hemen ne olacak acaba diye sabah 7'de kalkıp bu kitabı okumaya başlamıştım açıkçası. Ve gerçekten 10'a kadar falan, saat 10'a kadar falan hiç böyle kesintisiz, hiç sıkılmadan okuduğumu hatırlıyorum yani çok güzeldi. Kesinlikle bir şans verip okumalısınız arkadaşlar. Çok güzeldi. <laughs> Alıntılar zaten böyle. Evet.
Daha sonra arkadaşlar önereceğim 3. kitabım Değersiz Bir Hayat. <laughs> Benim zaten Instagram profilime gidip şu an bakabilirsiniz. Değersiz Bir Hayat'la fotoğrafım var. Hala çok seviyorum çünkü bu kitabı. Bu kitabın yeri bende çok farklı. Çok farklı. Dünya edebiyatı olarak geçiyor arkadaşlar. Tabii ki de yazarımız yabancı. Bu kitabı ben en çok yabancı bookstagramlardan gördüm. Çok merak ettim. Türkçe'ye çevrildiğini bilmiyordum. Birkaç ay aradıktan sonra çok zor karşıma çıktı açıkçası. Türkiye'de çok fazla okuyan yok yani açıkçası. Gerçekten hani bir yabancı bookstagramlar kadar Türklerde yok. O yüzden biraz zor buldum ama sonunda buldum. Burada baş karakterimiz Jude arkadaşlar. Acı dolu bir hayat yaşıyor. Gerçekten benim yaşadığım hayat değil diyor. Çok acı dolu. Yani bu kitabı çok öneriyorum. Gerçekten çok öneriyorum. Okuyun yani. Bu kitap aslında biraz böyle Wattpad kitaplarına da benziyor. Wattpad kitabı diye geçiyor mu bilmiyorum ama Wattpad kitaplarına benziyor. Ben hayatımda en son ne zaman Wattpad kitabı okudum bilmiyorum zaten. Asla sevmiyordum ben bu arada. Sevenlere saygım var tabii ki de. Ben sevmiyordum. Yani benim tarzıma ilişkilendirmiyor. Ama o tarz bir kitaba benziyor. Yani ben okudukça ona benzetiyorum. Alıntılarını zaten görüyorsunuz. Şöyle <laughs> göstereyim. Çok güzel. Zaten birçok kişi yazmış ki, yazıyor ki işte bu kitabı şey yapan, popüler yapan kapağı. Evet bence ama bu kapakla da popüler olunur yani. Bence kapağı çok özenli, çok güzel. Yani burada Jude'un yaşadığı hayatı, acıları, siniri, stresi adamın yüzüne vurmuş yani. Gördüğünüz gibi adamın burada acı çektiğini, ızdırap çektiğini görebiliyoruz yani. Şimdi Jude'un ailesi yok arkadaşlar. Yani ne anne baba sevgisi görmüş, ne aile nedir hiçbir şey bilmiyor. Ve Jude'u bir tane adam iyilik meleği zannediyor kendini ve Jude da kendini iyilik meleği olarak tanıttırıyor. Yani Jude'un başına ondan sonra neler geliyor neler. Jude'u arkadaşlar maalesef ki böyle erkeklerle cinsel ilişkisini falan yaşıyor. Yani o adam yüzünden yaşıyor, isteyerek yaşamıyor. Ve daha sonra Jude tabii ki de her zaman bunu yaşadıktan sonra o kadar çok üzülüyor, o kadar çok sıkılıyor, kendini o kadar çok kirli hissediyor. Kendini direkt böyle öldürmek, kesmek, biçmek istiyor kendini. Bunu zaten tüm sayfalar dile getiriyor. O kişi yine o iyilik meleği zannettiğimiz o kişi, o adam. Tabii ki bunu okudukça öğreniyoruz. Onun asla iyi biri olmadığını, çok kötü, çok gaddar, pislik bir insan olduğunu <laughs> biliyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim yani. O adam, asıl o adam ben öldürmek istemişim. Yani sinir olmuş. Yani böyle çok deli, vehşet bir şeydi yani. Gerçekten okudukça insan anlayacaksınız. Evet haklıymışsın Eda diyeceksiniz. Yani çok kötüydü. Çok sinir bozucuydu. Neyse. Jude'un eline jilet veriyor. Diyor ki her zaman diyor bunu yaşadıktan sonra diyor git diyor banyoda diyor kendini diyor kes diyor. Bak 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 bak. Kestikçe diyor o diyor mesela kolunu kesiyorsun ya hani kolunun acısıyla diyor bu içindeki ruhsal bedensel acını diye şey yaparsın, dindirirsin diyor. İşte kan akar diyor, o kan akışıyla diyor böyle diyor sanki tüm vücudun temizlenmiş, senden bir şey akıp gitmiş, sanki bunlar hiç yaşanmamış gibi hissedersin diyor.
<sighs> Yine bana geldiler. Gerçekten yine bana geldiler. Yine ben sinir kat seviyelerim yükseldi. Jude da bunu kabul ediyor tabii ki. Çünkü kendine bir çıkar yol buluyor. Eğer diyor bu beynimdeki susacaksa diyor yapacağım diyor ve yapıyor arkadaşlar. Ve bundan bir türlü vazgeçemiyor. O kişinin yüzünden yıllar boyunca Jude kendini kesmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü bir şey yani. Çok kötü bir şey. Hayatım mahvoluyor yani. Şimdi bu biraz şey kitap arkadaşlar. Evet, erkek erkeğe ilişkiyi anlatıyorlar burada. Çok küçük yaşta arkadaşlarıma, kardeşlerime, <laughs> canlarıma önermiyorum. Bence bir 18 yaş üstü bu kitap. Ama hiçbir yerde 18 yaş üstü diye kitap diye geçmedi. Ama bence 18 yaş üstünden okuyun. Hatta eğer bu kitabı okuyacak psikolojideyseniz öyle okun yani. Onu söyleyeyim. Psikolojiniz de çok önemli. Çünkü çok ağır travmalar yaşadığını falan hissediyorsunuz yani. Hani Jude mesela kolunu kesiyor, şey yapıyor ya, siz de onu hissediyorsunuz. Sanki böyle kendi canınız yanıyormuş gibi. Bu zaten yazarımızın sayesinde arkadaşlar. Yazarımız öyle güzel yazmış, öyle güzel bize hissettirmiş ki biz de vay be diyoruz. Çok güzel. Ben Jude'la iyi ki tanışmışım diyorum. Jude'un bir de çok yakın, çok sevdiği bir arkadaşı var, Willem. Willem hep Jude'u destekliyor. Yani hep Jude'un yanında oluyor. Ama Jude en sevdiği, belki de dünyadaki en güvendiği insana bile, arkadaşına bile yaşadığı şeyleri anlatamıyor arkadaşlar. Yani bu yaşadığı şeyler ona böyle çok pislikmiş gibi hissediliyor ve hiç kimseye anlatamıyor. Willem'e bile anlatamıyor. Yani gerisini artık siz düşünün. Kendini çok böyle kirli pisli hissediyor. Herkesten uzaklaşmak, kaçmak istiyor. Tek kendi dünyasına ışınlanmak istiyor. Yani çok kötüydü. Gerçekten çok kötüydü. Tekrar okumak isterim bu kitabı. Tekrar Jude'la buluşmak isterim. Ama iyi ki de okumuşum diyorum. Dediğim gibi öneriyorum. %100 okumalısınız. Jude'un içine, hayat hikayesine girebilirsiniz. Çok güzeldi. Çok güzel gerçekten. <laughs> Evet. Alıntılarım da çok güzel. Çok güzel alıntılar bulmuştum. Dolu dolu alıntılar var. Birkaç tane alıntı okuyacağım hemen şöyle. Bir takım şeyler kırılır. Bazen kırılanlar onarılır. Fakat çoğu durumda fark edersin ki kırılan ne olursa olsun hayat o kaybı telafi etmek için yeniden şekillenir. Bazen de o muhteşem olur bu şekilleniş. Güvenmek mi daha iyiydi, çekinmek mi? İnsan bir tarafıyla hep ihanet beklerken gerçek bir dostluk yaşanabilir miydi? Onunla bu kadar kısa birlikte olabilmektense hiç olmamayı tercih ederdi sanki. Kendisini kurtaracak olan yine kendisiydi. Aa, post-itim çıktı. Şaka mı? Bir dakika, bunu sonra düzeltirim. Şimdi birkaç tane daha okuyayım da şöyle sonlara doğru. Ama seninle birlikte olmak muazzam bir manzaranın parçası olmak gibi. Kime güvenebileceğini hiç anlayamamıştı. Ona biraz iyilik gösteren herkesin peşinden gitmişti. İnsanlara bu kadar çabuk güvenmeyecekti. Bir daha bu kadar kötü olmayacak. Bir daha bu kadar acı çekmeyeceksin.
Kendisi günleri geçiremiyordu. Günler onun üstünden geçiyordu. Var olmak bile yeterince zor zaten. Okuyun arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Çok güzeldi. <laughs> Benim böyle şeyim var. Zorla okuyacaksınız. Bu kitabı okumalısınız. Bu kitabı herkes okumalı, tamam mı? <laughs> Zorla okudum. Gözünüze gözünüze sokuyorum. Evet, sonuncu kitabımıza geldik. Orhan Pamuk'tan Masumiyet Müzesi. Ben bu kitabı daha yeni bitirdim arkadaşlar. Şu an Eylül'ün 24'ü. Bunu ne zaman atarım bu videoyu bilmiyorum ama en kısa zamanda inşallah paylaşabilirim. Eylül'de okudum ve bakın Eylül'de öneriyorum size. Çok güzel. Yani bu kitabı bilmeyen yoktur. Orhan Pamuk Masumiyet Müzesi. Müzesi de var zaten. Ben müzesine gidemedim ama inşallah bir gün gidebilirim. İnşallah. İçinde biliyorsunuz müze kartı, giriş kartı var. Kaçıncı sayfada? 425'te miydi? Neydi? Yok. Bulamadım. <laughs> Tamam. İçinde bir yerde müze giriş kartı var arkadaşlar. Sadece bir kereliğmiş. Daha sonra parayla giriyoruz tabii ki de. Evet. Roman. Şimdi burada Füsun ve Kemal var. Nereden başlasam, nereden başlasam arkadaşlar. Kemal 30 yaşlarında, Füsun 18 yaşında. Bu yasak aşk. Arkadaşlar ilişkileri, aşkları yasak aşk, yasak elma gibi. <laughs> Yasak aşk içerisindeler. Kemal Füsun'u ilk gördüğü zaman bir şeyler hissetmeye başladı hemen. Şanzelize butik var arkadaşlar. Füsun orada çalışıyor. Füsun 18 yaşında dediğim gibi ve üniversite sınavına çalışıyor. Tam işte Füsun'un böyle deli dolu zaman o dönem çok zor ya. Gerçekten ben kendimde de hatırlıyorum da böyle tam böyle ergenliğin dibine girdiğiniz zaman ya orada çok yanlış yaparsınız, dibe batarsınız. Ya ne bileyim doğruları yaparsınız ya da ne bileyim ortada düzgün sakin gidersiniz. Tam o dönem değil mi? Tam ergenlik yani üniversite sınavına giriş zaman tam ergenlik açıkçası. Tam böyle işte aşk yaşamak, erkeklerin kadınlara olan ilgileri, kadınların erkeklere olan ilgileri böyle çok fazla çıktığı bir dönem. Ve Füsun'umuz da maalesef ki 30 yaşındaki bir adama, <laughs> Kemal'e vuruluyor arkadaşlar. Aşık oluyorlar ve o zaman başlıyor. Şanzelize butikte gördüğü gün arkadaşlar gerçekten çok etkilendi ve hani Kemal Füsun'un açıkçası tokasına kadar, yani incecik bir tel toka takarsınız ya, hani karşınızdaki erkek onu bile fark ederse bu sizin çok hoşunuza gider. Yani bu herkesin hoşuna gider. Ya da bir erkeğin böyle küçücük bir mendil koymuştur kenarına. Hani İstanbul erkekleri takım elbise mendil takarlar ya. İşte onu bile fark ederse bir kadın, sevdiği bir kadın, hoşlandığı bir kadın mesela insanın ne kadar çok hoşuna gider yani. Kemal de Füsun'un taktığı tokadan, içtiği su şişesinden, giydiği ayakkabıdan bir tane elbisesi vardı, kirazlı elbise. O elbiseyi o kadar çok anlatıyor ki hani romanda o elbisesinin gözünüzün önüne geliyor. Yani böyle dantelli, yakalı, kirazlı, beyazlı, çok güzel. Anlatış dili mükemmeldi. Orhan Pamuk'la da ilk tanıştığım kitap. Bu arada tabii ki de diğer kitaplarını da okumayı çok istiyorum. İyi ki de bu kitabı okumuşum diyorum.
Muazzamdı. Bu kitabı toplamda tam bir haftada bitirdim arkadaşlar. Ama gerçekten elimden bırakıyorum, aklımda. Yani odamda okuyorum, okuyorum, okuyorum. Mesela annem çağırıyor, gel hadi meyve yiyeceğiz falan. Böyle annemin yanına gidiyorum ama aklımda. Şimdi Füsun'a ne olacak, Kemal'e ne olacak? İşte böyle saydırıyorum. Of Kemal diyorum, of Füsun diyorum. Bir yandan da Sibel özlüyorum ya. Canım Sibel. Ya arkadaşlar ne bileyim, bana aldatmak çok iğrenç bir şey geliyor. Şimdi şöyle yatıyormuşum, uyuyormuşum. <laughs> Ya bana aldatmak çok kötü bir şey. Herkesce kötü bir şeydir de. Ya Sibel'in suçu neydi ya? Bak tamam. Arkadaşlar şimdi Kemal Füsun'u sevdi. Füsun Kemal sevdi de Sibel'in suçu neydi ya? Buraya yazın. Sibel'in suçu ne? <laughs> Sibel'in suçu neydi ya? Sibel'e gerçekten çok üzüldüm canım. Ama Sibel'e Instagram hesabımda da yazdım. Yani bir kadın nasıl sevdiği adamın nişanlısını, onu aldattığını, ondan uzaklaştığını hani nasıl şüphelenmez? Bence şüphelenecek hareketleri vardı bu arada. Sürekli Sibel'e ekiyordu Füsun'la buluşmak için. Hani artık Sibel'den böyle biraz şeydi, kopuktu yani. Hani Sibel diyordu ki Sibel şey zannediyor. Nişanlanacağız diye tedirgin mi oluyorsun? He, ne oldu biliyor musunuz? Onu da anlatayım da size. Sibel şimdi Kemal'e nişanlanacak diye böyle hani erkekler böyle büyüyemez, 30 yaşında bile böyle 19 yaşındaymış gibi davranır falan diye. Sibel dedi ki Kemal'e sana da bir psikolog buldum, git psikoloğa anlat dedi. Neden böylesin cart curt. Kemal de gittim diye yalan söyledi. O gün Füsun'la buluştu. Bir dakika. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Ah, deli oldum. Bu kitabı zaman zaman okurken Sibel'in bu saflığı mı diyeyim, bu kadar güveni mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim açıkçası. Sibel'e de sinir oldum. Kemal'e de, Füsun'a da sinir oldum yani <laughs> açıkçası arkadaşlar. Bu kitabı da yarım bırakanlar ve sevmeyenler varmış. Bu kitabı sevmeyip yarım bırakanlar neden işte? Sibel'e yapılan kötülük. Bence haklılar. Ama sonunu da okumalılar bence. Yani bilmiyorum. Bir de bu kitapta çok etkilendiğim bir yön şuydu arkadaşlar. Meltem Gazoz o dönemlerde çıkıyordu işte İstanbul'da. Sibel diyorum. Füsun'la Kemal birlikte içiyorlardı. Ve Füsun'un içtiği soda şişesi bittikten sonra Kemal eline verdi ve Kemal o soda şişesini sakladı ve müzeye koydu. Sırf Füsun'un dudakları o şişeye, o gazoz şişesine değdi diye sakladı. Ah. <laughs> Ay, çok iyi değil mi? Bayıldım. Çok iyiydi. Orada vay anasını be dedim. Nasıl seviliyorsunuz be dedim. Vay be dedim. <laughs> Ay, çok güzeldi. Bence bu çok romantik ya. Gerçekten çok romantik. Bilmiyorum. Mesela sevdiği kadının her şeyini bir müzeye koymak çok güzel bir şey. Orhan Pamuk'la tanışıyorlar ve beraber işte o müzeyi inşa ediyorlar. Her şeyi tel tokasından, inci küpelerinden, işte içtiği o Meltem gazoz şişesinden, birbirlerine yazdığı mektuplardan, içtiği sigaralardan, sigara izmaritini atıyor, ayağını basıyor. Mesela Füsun atıyor hani. Kemal onu alıyor, cebine koyuyor falan.
Kemal Füsun'ların evine gittikçe evindeki birkaç eşyasını, Füsun'a ait olanları yine alıyor, topluyor ve Füsun bunu fark ediyor, biliyor musunuz? Bir gün diyor ki yine evimize gelip hırsızlık mı yapacaksın? Bizim eşyalarımızı saklayıp ne yapıyorsun Kemal, sen deli misin falan diyor ama haberi yok ki. Haberin yok be Füsun. Adam sana o kadar deliler gibi aşık ki senin adına bir müze yapıyor. Senin eşyalarını koyuyor. Sana dair her şey. Yazmıştı ki bir gün Füsun ve Kemal diye birisi kalmayacak bu dünyada ama o müze hep yaşayacak demişti. Vay be, çok duygulandım gerçekten, çok güzeldi ve gerçekten de o öyle yani. O müze şu an hala yaşıyor, hala gidiyorlar. İnşallah bir gün ben de gitmeyi çok istiyorum. İnşallah gidebilirim. Çok güzeldi. Bu kitaba da tabii ki de 10'da 10 verdim arkadaşlar. Muazzamdı. Bakın dediğim gibi ilk başta ben de böyle bir şeyle yaklaştım. Dedim ki hani Sibel'e ne olacak? Yani Sibel'e neden bunu yapıyorsunuz falan dedim ama sonra biraz okudukça o hikayeye girince aslında biraz hak veriyorsunuz yani, bilmiyorum. Sizin yorumlarınız nedir? Orhan Pamuk bu Masumiyet Müzesi kitabını okudunuz mu? Beğendiniz mi? Nasıldı? Siz bu gizli yasak aşkı destekliyor musunuz? Desteklemiyor musunuz? Aşağı yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, önereceğim kitaplar bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Hepsini şöyle bir toplam gösterebilir miyim bilmiyorum. Adı üstünde tuğla kitaplar yani. İnşallah düşmezler. Başlarına bir iş gelmeden bu videoyu bitirebiliriz. Ay çok güzeller. <laughs> Çok güzeller. Kesinlikle okumanızı hepsini öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten hiçbirinde sıkılacağınızı düşünmüyorum. En azından ben sıkılmadım. Bu benim önerim, benim tavsiyem zaten. Okuduklarınız varsa aşağıda benimle yorumla paylaşmayı unutmayın. <laughs> Ay şöyle koyayım gerçekten. Uf, bileklerim ağrıdı. Tuğla kitap taşımak çok zor ama okuması çok zevkli. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik ve güneş geliyor şu an benim gözüme. Daha fazla güneş gelmeden videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.